Şimdi Boracay'ın aslında tam ortasında gibi bir yerdeyiz. Aslında ortası demeyelim, şehir merkezi olarak bilinen Center denilen yerin ortasındayız. Burası adanın aslında yukarıdan bakıldığında, kuş bakışı bakıldığında en ince yeri. Yani bir sahiliyle diğer sahili, adanın bir kıyısıyla diğer kıyısı arasındaki en ince şerit buradan geçiyor ve şehir de buraya kurulmuş. Yoğunlaşma burada olmuş. Aslında Boracay'ın her tarafında var bir takım yoğunlaşmalar ama bu göl kıyısında olan yerde, buraya göl diyorlar. Aslına bakarsanız göl gibi gerçekten. Büyük şehirlerde bizim alıştığımız şehir havuzlarına da çok benzeyen bir şey. Tabii ki Boracay'ın armasını buraya yazmışlar. O yüzden bütün turistler veya yine Filipinliler de dahil olmak üzere herkes burada fotoğraf çektiriyor. Yine McDonald's burada, Starbucks hemen aşağıda yakın. Şehrin en popüler yeri DMall denilen yer. Buradan alt tarafı, yani bu sokakların alt tarafı White Beach'e, beyaz kumsallara, beyaz plaja doğru giden yer şehrin en popüler yeri. Dediğim gibi bu iki tane tepe gibi yerin arasında burası kıyıdan kıyıya aslında tam ortası gibi bir yerden eşit mesafede yaklaşık uzaklıkları var. Bu tarafa giderseniz diğer Balabanga mıydı? <laughs> Unuttum, alta yazıyorum yine. Bu isimler çok birbirine benziyor. Bir de Bulalo çorbası var. O konuyla alakasız ama çok lezzetli. Ve diğer tarafta DMall. Popüler yer dediğim gibi burası, çünkü White Beach de orada. Bütün kalabalık da yine orada yer alıyor. Şimdi Boracay amblemin önünde biz de pozumuzu verelim. Turist olduğumuzu gösterelim. Ve işte Keşfet TV'de Boracay'da biz de pozumuzu verip günümüze devam edelim. Her şehrin olmazsa olmazlarından artık tamamen turistik bir aktivite oldu tabii. Bunları bu tip yerlere koymak ciddi bir turistik aktivite haline geldi. Şimdi size aslında D-Mall'umu göstersem, diğer tarafımı göstersem biraz da çelişkide kaldım ama biz hareketli yeri gezelim. Herkes hareketten daha çok hoşlanır. Burada telefonla konuşmanız veya başka bir şeyle konuşuyor olmanız, başka bir şeyle meşgul oluyor olmanız hiçbir şey fark etmiyor. İnsanlar gelip size bir şey satmaya, bu tuktuklar sizle konuşup taksi vesaire isteyip istemediğinizi sormaya, masaj, yemek isteyip istemediğinizi sormaya, turlara katılıp katılmayacağınızı sormaya devam ediyorlar. Sizin neyle ilgilendiğiniz hiç umurlarında değil, konuşuyor olmanız da umurlarında değil ve sürekli sizle bir aktivite içindeler. Anlamış değilim. Çünkü hani satış gerçekten, hani kendimi bu satış konusunda bilgili olarak değerlendiriyorum. Yetenekli ve bilgili olarak değerlendiriyorum. Çok fazla eğitimine giriyorum bu işin. İşim de çok satış üzerineydi ama hani bu konuda bu şekilde davranınca nasıl satış yapıyorlar onu da pek merak etmiyor değilim.
Tek renk yeşil taksiler gibi bunlar. Evet, biz bu kalabalık tarafa dalalım. Şimdi birçok sokaktan aşağıya doğru inebiliyorsunuz. Biz McDonald's'ın olduğu yerden hemen Boracay markasının olduğu yerden aşağıya Willie Rock'a doğru iniyoruz. Willie Rock neydi? Size gösterdim Willie Rock'ı. Willie Rock bu beyaz kumsallar boyunca olan en güzel fotoğraf noktası. Çünkü dışarıya çıkmış bir kaya parçası sadece orada var. Üzerine de bir takım faaliyetler için bir takım ilgi çekici detaylar eklemişler. Onu da yine gösteririm. Bundan dolayıdır ki en ünlü fotoğraf noktalarından biri olarak kalmış. Ve çarşılardan DMall denilen yer aslında böyle çarşıların birleşiminden, sokakların birleşiminden oluşuyor ama burası tam AVM tarzı yapılan bölümü. Dışarıdan bu şekilde yapılmış. Daha öncesinde bir pazar vesaire gibi bir şey var mıydı burada? Çok emin de değilim. Şimdi insanların bize bakarak gülümsemelerini aldırış etmeden devam edeceğiz. <laughs> Ve sürekli bir şeyler satmak isteyen abiler, ablalar, masajcılar var tabii çok fazla. Yine şehrin içerisinde çok fazla para değiştirebileceğiniz yerler var. Kurlar böyle yazıyor ama hani yazdıklarına bakmayın. Genelde pek değiştirmiyorlar zaten, hep aynı kalıyor. Böyle elektronik falan sürekli değişen bir kurlara da sahip değiller. Burada birkaç tane çok güzel dükkan var, göstermek istiyorum. Burası böyle ayaküstü hot dog vesaire yenecek yer. Çok keyifli burgerları falan. Geç saatlere kadar açık, belki 24 saattir bilmiyorum ama geç saatlere kadar açık. Bu da elinizde yine alacağınız Japon usulü yiyecekler. Ama en özellikli yer işte Coco Mama. Coco Mama ne yapıyor? Burada boyutu seçiyorsunuz. Daha sonra da içine mango koyup koymayacağınıza karar veriyorsunuz. Yani mangolu olanlar bunlar, mangosuz olanlar bunlar ve Hindistan cevizinin içinde bir dondurma alıyorsunuz. Nefis. Fiyatlar böyle. En büyükleri, orta boyları ve küçükleri. Yani şu 75 lira ediyor. Eğer mango koyarsanız da yaklaşık olarak 80 lira fiyatı var. 80'de geçiyor. 85-90 liraya yakın bugünün fiyatıyla. Daha sonra da içinde ne yapacağınıza karar veriyorsunuz. Sonrasında da orijinal kokonatla kapatıyorlar. Başka türlü işte sosu vesairesi var. O hale gelip yiyorsunuz. Biraz sonra belki alırım ben de ve birlikte yerken bir görüntüleme yaparız. Filipinler benim en fazla çocuk gördüğüm ülkelerden biri. İnanılmaz çoğalıyorlar <laughs> gözüktüğü kadarıyla ya da ben bu döneme denk geldim. Yakında bunlar Çin'i, Hindistan'ı falan geçerlerse şaşırmayın. Çok da ada var zaten, yerleşirler herhalde bir yerlere. Tam güncel nüfus ne kadar bilmiyorum ama hemen alta yazacağım ben onu.
Son nüfus ne kadarmış? İnanılmaz bir çocuk oranı var Filipinlilerde. Ve çocuk. Allah rızkını da veriyor. <laughs> Bakın burası da çok güzel bir Japon restoranı ve şu ramenlere bayılıyorum. Ne diyelim bunlara? Bir tür Japon çorbası aslında. İşte domuzlu, biftekli, deniz ürünlü veya yine noodle'lı Japon çorbaları. Çok lezzetli yapıyorlar. Keza sushi vesaire de iyi yapan yerlerden bir tanesi. Hemen arkamda bulunan yer. Hama olması lazım. Inasa buranın zincirlerinden bir tanesi. Çok kalabalık oluyor akşamları. Ama benim bir iki tane favori restoranım. Şimdi size göstereceğim. Burada çok iyi gerçek anlamda et yapan dükkanlar var. Bakın bu arada Inasa burası. Fast food bir restoran, çok fazla popüler bu bölgede. Aynı neresi gibi? İşte Adox gibi. Adox burası. Bir de Jelibo var biliyorsunuz. Jollibee. Jelibo ne ya? <laughs> Bir de Jollibee var biliyorsunuz. Jollibee de en önemli restoranlar arasında yer alıyor. Çünkü Filipinli yerel, milli ve yerli bir fast food. Değil mi abla? Böyle herkes telefonda. Ama mesela telefona bakarken bile hey sir, hi sir falan diye bağırıp duruyorlar. Bu dükkan güzel bir dükkan. Menüsünü de göstereceğim size şimdi. Nefis bir dükkan. Geldiğinizde ve akşamları zaten kalabalığından anlayacaksınız bunu. Ve etçime götürüyorum sizi şimdi. O da benim etçim. <laughs> Et yenecek gerçekten güzel bir yer. Bakın buradan hemen denizin kıyısında. Yani diğer tarafa da yaklaşık olarak bu kadar yürüdüğünüzde diğer kıyıya doğru gidiyorsunuz. Ama dediğim gibi popüler olan taraf yine burası. Her yerde, her turistik yerde olduğu gibi çok fazla hediyelik eşya satıcısı, tatucu, dövmeci, ayaküstü yemekler yenilecek yer, lüks restoranlar. Ama burası Filipinler'de bence görebileceğiniz en keyifli, en keyifli merkezi olan yer. Gerçekten burada olmak insana keyif veriyor. Bakın, Backyard Barbecue. Burası çok iyi bir restoran. Bu sarımsaklı ve mantarlı bir beef. Yanında soğan halkası, soğan halkası tower'ı, soğan halkası kulesi, ananasın üzerinde böyle değişik bir soslu. Bakacağız. Yumurta da olmadan olmuyor biliyorsunuz buralarda. Çok iyi şeyler yapıyorlar. Çok iyi etler yapıyorlar. Etler gerçekten harika. Birçok şey barbekü olarak zaten ızgarada kızarıyor. Bu yüzden zaten çok da fazla ilgi çekiyor. Akşamları yer bulmak zor oluyor.
Yine de beklerseniz belli bir süre yer bulabilirsiniz. Burada klasik olarak her dükkanda neredeyse yine aynı şeyler satılıyor. Bu anahtarlıklar vesaireler falan şeklinde hediyelikler, magnetler, şapkalar, çantalar ve tişörtler burada çok ünlü. Özellikle el yapımı boyama yapılan tişörtler var. Bu tişörtlerle de bayağı da pahalıya satıyorlar bu arada. Önünüzde boyuyorlar. İstediğiniz sipariş de verebiliyorsunuz. Ve o siparişi verdikten sonra da parasını da ödeyip çıkıyorsunuz. Ama çok güzel bir iş. Çok güzel tişörtler var ortalıkta. Yapılacak olan şey buraya gelip tişört yaptırmak değil, o tişörtü daha ucuza nerede buluruz diye araştırmak. Çünkü pahalı yapıyorlar. Buranın fiyatlarına göre bile pahalı yapıyorlar. Bakın bunların birçoğuna %90'ına hatta isim vesaire yazabiliyorsunuz. O da bu ürünleri almış olduğunuz fiyatın içerisinde. Sahil kısmına doğru gittikçe çok fazla güzel otel var. Güzel otel derken pahalı ve uluslararası zincirlere bağlı oteller. Hepsinin de halka açık önünde restoranları var. Her otelin neredeyse restoranı var ve otelde kalmak zorunda olmadan restorandan faydalanabiliyorsunuz. Çünkü oteller bizde olduğu gibi öyle her şey dahil vesaire gibi kalitesiz anlamda hizmetler vermiyorlar. Bunu çok kaliteli hizmet veren Türk otellerini dışarıda tutarak söylüyorum. Ne demek istediğim zaten anlaşılıyordur, bu işin içinde olan herkes anlar. Ama bu yüzden de dışarıya da ürün sattıkları için, dışarıdan da talep aldıkları için içeride, yani dükkanın içinde, otelin içinde bu yiyecek içecek işine de çok büyük önem veriyorlar. Servis vesaire işi de yine aynı şekilde kaliteli bir şekilde gerçekleşiyor. Tabii. Hep bağırıyorlar. Hello sir, hello ma'am. Burada dikkat çekecek şeylerden biri bütün neredeyse Asya ülkelerinde olduğu gibi bakın her yerde güvenlik var. Bunlar da böyle normal bizim bildiğimiz tarzda soft güvenlikler değil. Hepsi silahlı. Bunlar yine tabancalı şu anda ama genelde pompalı tüfekle vesaire duruyorlar dükkanların önünde. Bu da hem güven verse de bir taraftan da acaba mı dedirtmiyor değil. Bakın tişört yapan dükkanlardan bir tanesi burası. Hatta en iyisi burası. Bayağı bir ilgi çekiyor. Sabah akşam burada insanlar sürekli tişörtlere bakıyor. Bakın bunlar hepsi el yapımı. Dün akşam bunları boyuyorlardı. Ben buradaydım. Bayağı da güzel olmuş. Dedim fiyatları size değil mi? Pahalı demiştim. Bakalım ne kadara mesela bunu satmışlar. Yazmamışlar onu. Yazdıklarına bakalım. Bakın bunların hepsi el yapımı. Siparişi verip de yaptırtabiliyorsunuz isterseniz. Bambaşka şeyler de yaptırtabiliyorsunuz. Yazılar da yazdırabiliyorsunuz. Ama 1000 liralar civarında. Normal baskılı tişörtler bile 400-500 lira. Bu el yapımı olanlar ki süper işler gerçekleştiriyorlar abiler burada bakın. Bu abi de yeni başlıyor. Böyle değişik bir dükkan. Abla da güldü bize.
Bu yine her Türkiye'de de tatil yerlerinde olduğu gibi saçlar örülüyor. Sonra insanlar pişman oluyor örüldükten sonra. Güneş açtığına göre şöyle bir sahile bakalım önce. Burayı nasıl olsa gezeriz. Bakın ben konuşuyorum, hiç umurunda değil. Eline bir şey tutuşturmaya çalışıyor. Şu tura gelir misin diyor. Sürekli konuşuyorlar ya. Çok enteresanlar. Yani bu iş benim de çok dikkatimi çekiyor. Gerçekten bu satış taktiğini bunlara kim öğretmiş acaba? Çok da net bilmiyorum. Harika bir güneş var. Nefis sahil, nefis gözüküyor. Yelkenliler yine çıktı. Bunlara binmek bu sefer nasip olmadı ama bir dahakine belki yalnız da gelmem o zaman. O zaman daha da güzel bir şekilde gerçekleştirebiliriz buradaki geziyi. Gerçi hangisi daha güzel? <laughs> Onu da tartışabilirim. Evet, akşam üzerine doğru sahil yine kalabalıklaşmaya başladı. Diğer tarafta plajlar daha durgun olabiliyor ama burası dediğim gibi dalgalı ve ciddi anlamda rüzgarlı bir plaj. Willy Rock hemen ileride. Üzerinde bir Meryem Ana heykeli var. O aslında Willy Rock denizin ortasında orada çökmüş bir kaya parçası. Ama 4 kilometrelik bu sahil boyunca sadece tek bir kaya parçası Willy Rock olunca işte çok büyük ilgi çekiyor. Çok güzel fotoğraflar veriyor. Bu yüzden de Willy Rock üzerindeki Meryem Ana heykeli yapmışlar. Küçük bir biblosunu yapmışlar diyelim. Ve ona gidilip orada resimler çektiriliyor. Willy Rock'ta resimler çektiriliyor. Kimi zaman gelgitten dolayı Willy Rock aslında bir gelgit adası. Yani normalde sular çekildiğinde karada olan bir kaya parçası, sular geldiğinde de ada şekline dönüşüyor. Hatta bazı fotoğraflar, videolar var. Bulursam koyarım buraya. Ben denk gelmedim. Ama insanlar beline kadar sudan oraya geçebiliyorlar. Şu anda normal karaya yapışık bir şekilde yanından yürüdüğümüz gibi. Bu Instagram Reels'ları, TikTok insana neler yaptırmıyor ki. Böyle değişik şeyler yapıyorlar. Burada bir de mesela bizdeki bu Sand City falan benzeri oluşumlar gibi, hani kum heykeller sergisi gibi bazı biblolar vesaireler yapıyorlar. Bazı eserler yapıyor buradaki yerli halktan sanatçılar diyelim ve önünden geçerken onu da fotoğraf çektirmek için de sizden bir para istiyorlar. Daha doğrusu bir tip kutusu koymuşlar yardım amaçlı. Böylece para kazanıyorlar. Sonra çoğu gün onlar akşam yıkılıyor. Ertesi gün yeniden yenisini yapıyorlar veya gerçek anlamda yanında yatanlarını gördüm, ışıklandırılmış olanlarını gördüm. Ama şurada bir tane terk edilmiş var. Üzerine işte Boracay vesaire bir şeyler yazıyorlar. Gece ışıklandırılınca da güzel oluyor gerçekten.
Bu palmiyeler burada aslında hayatı kurtaran bir şey. Şunlar ne diyeceksiniz? Öne çok fazla böyle koruyucu veya inşaat varmış gibi bir takım bariyerler çekilmiş ama gördüğünüz gibi aslında tül şeklinde onlar. Buradan rüzgardan vesaireden arka tarafın etkilenmemesi ve kumun oradaki restoranları aslında rahatsız etmemesi amacıyla yapılmış şeyler. Rüzgarı da ciddi anlamda durduruyor bu arada. Ama orada gezerken yine sahili görüyor musunuz? Evet, böyle tülün arkasından geziyor gibi bakıyorsunuz. Tamamen kapatmamışlar. Yine manzaraya hakimsiniz. Yoksa manzarayı kapatırlarsa en azından o restoranların da çok da fazla anlamı kalmamış olacak. Burası o 4 kilometrelik sahil boyunca güzel olan tarafı bence şu. İsterseniz buradan böyle yürüyorsunuz, keyif yapıyorsunuz. Ama akşam oldu mesela, artık hava karardı. Bu tarafta deniz tarafında görülecek çok da bir şey olmuyor. Siyah bir duvar çekilmiş oluyor. İşte o sırada siz burada, şurası kordon boyu gibi ama kum, yine bütün yürüdüğünüz zemin kum. Ve yanında bir dolu dükkan, restoran, bar, işte keyifli noktalar vesaire var. Ve onların yanından yürüyorsunuz şunun içerisinden, nefis bir çarşıdan. Ve işin güzel tarafı neredeyse her dükkanda ama her restoranda, en küçücük böyle büfe tarzı yerde bile canlı müzik var. Herkes gitar çalıyor, herkes şarkı söylüyor. Gitar çalmayan bir dükkan yok gibi. Dün akşam bir baktım. Bu akşam da bir bakarım yine. Hatta şarjım vesaire kalırsa ya da onu halledebilirsem size de bunu gösteririm. Dünyanın en güzel manzaralı Starbucks'larından bir tanesi de yine burada. Çünkü White Beach'e doğru bakan bir yeri var. Ben hatta akşam üzeri oturdum. Onunla ilgili cep telefonuyla çektiğim görüntüler var. Onları gösteririm size. Nefis gerçekten. Çok etkileyici. Öylesine çok rüzgar var ki şu anda. Bu yüzden çok fazla ses geliyor olabilir. Bir taraftan da bazı yerlerde çalışmalar yapılıyor. Çünkü sezon burada henüz başlamış değil. Sezon yakında başlayacak. Kasım'dan sonra Aralık itibariyle tam olarak açılmış olacak. Yaz gelmiş olacak. Yani şu anda da çok sıcak tabii de işte onların yaz kuru ve ıslak sezonları var. Yaz gelmiş olacak, yaz dedikleri sezon gelmiş olacak ve o dönemde, o döneme hazırlık yapmak için de çok fazla çalışma var. Şu anda iç turizm daha hareketli burada. Çok fazla Filipinli turist var dediğim gibi ama Filipinli turistlerin yanında yine normal şekilde, çünkü dünyanın bir kısmında da yaz tatili hala belli yerlerde devam ediyor ya da çalışanlar tatillerini Eylül-Ekim aylarında hala kullanıyorlar ve o dönemde yine seyahat etmek isteyen yabancı turistler de Biraz da buraların ucuzluğundan da faydalanarak buralara geliyorlar. Uçak fiyatları dediğim gibi bir tık daha uygun gözüküyor ama kimi zamanlarda bu düşük sezonlarda pahalı da olabiliyor. Çünkü bu sefer de çok fazla uçuş planlanmıyor. O yüzden de az uçuş olunca, dolunca o zaman da yine ücretler, uçak bileti fiyatları artmış oluyor. Keza oteller konusuna ayrı değineceğim. Onu ayrı bir yerde yine anlatırım ben size. Şuradan devam edelim çarşının içine. Şu Surf Turf denilen yerde de nefis, ne diyelim, ızgara barbeküler yapılıyor. Etler vesaireler ve fiyatlar gayet ucuz. Tabii diğeri gibi çok kefil olamıyorum. Burada da yedim ama et konusunda diğer taraf sanki daha iyi gibi. Ama burada da fiyatlar daha ucuz. Tabii neden ucuz <laughs> bilmiyorum. İnşallah güzel etlerdir yani, ne diyeyim. Gerçi bunlar eşek meşek at falan yok. <laughs> Burada çok da fazla etki edeceğini düşünmüyorum. Biraz işletme mantığı olarak bakıyorum. Evet, Malay Belediyesi'nin bu en güzel yerinde, buradaki hizmeti Malay Belediyesi veriyor. En güzel yeri de işte White Beach ve bu palmiye ağaçlarından buradaki Tirol ailesinin ilk palmiye işine başladıktan sonra diktiği ağaçlardan hala şehri korumak için, bu defa güzelleştirmek için dikmeye devam ediyorlar. Çünkü onlar hem buradaki rüzgarı engelliyor hem feci güzel bir görüntü veriyor. Gerçekten burada palmiyeler anormal güzelleştiriyor şehri. Bakın böyle çok güzel dükkanlar var burada. Çok engebeli, kuma girip çıkıyorum boyuna. Buraları da göstermek istediğimden dolayı da böyle çetrefilli bir şekilde geziyoruz. Ayağıma da dikkat etmek istiyorum bu Bali'deki kazadan sonra. Gerçekten belli ağrıları hala devam ediyor. Bakın işte bunlar güvenlik. Biraz önceki polis. <laughs> Polis ismi hala bana yanlış yazılmış gibi geliyor. Muhtemelen yanlış biliyorlar. Hani muhtemelen o polis ama polis diyorlar. Burada aynı şeylere devam. Her yer aynı dediğim gibi. Çok birbirine benzeyen dükkan, çok birbirine benzeyen iş yapılıyor. Hepsi de tabii ticareti devam ettiriyor. Bakın bunlara isimler yazılıyor. Şunun gibi anahtarlıkları vesaireler buranın sembolleri arasında.
Şimdi akşam vakitleri bu restoranlar dolu olacak. Bakın tülün arkasından da böyle gözüküyor. Kimi yerlerde daha tülümsü. Mesela burası, evet, bu da sineklik tarzı yapmış. Bir tarafta da böyle mika tarzı, cam tarzı yapmışlar ama o tehlikeli, rüzgar onu yıkacak gibi gözüküyor. Çünkü bunlar rüzgarı içinden geçiriyor. Daha sağlıklı bir hal alıyor. Burada boş bir arazi var. Hemen bizimkilere söyleyelim, bir şey çaksınlar buraya. Güzel manzarası var. Şu ağaçları da keseriz. <laughs> Turizmi getiririz. Turizm işte çok farklı bir şey. Nasıl baktığınıza bağlı. Gelenlere ne sunduğunuza bağlı. Gelenlerin ne istediği de çok önemli bence. Burada turistler o kirlenme dediğim dönemde kirlenme artınca ve bu haber olunca o kadar fazla sayıda insan gelmemeye başlamış ki ilk senesinde sadece %60 düşmüş. Daha sonrasında 10 senelik istatistik karşılaştırıldığında %90 oranında turistin kirlilik nedeniyle buraya gelmediği hesaplanmış. Bu da çok ciddi bir sayı ve fiyatları, tesisleri, buraya yatırım yapan yabancıları da tabii ki buradan yollamış. İşin ilginç taraflarından biri bu temizlik hareketlerini tabii ki buraya yatırım yapan yabancılar da çok fazla üstlenmişler. Ama şimdi temizlik diyoruz, bu çevre temizliği değil sadece. Aslında bakarsanız burası neredeyse şehrin tamamında sigara içilmeyen bir yer. Yani demin gezdiğimiz o DMall denilen yerde şehrin içinde belirli bir noktada açık hava olmasına rağmen belirli bir noktada sigara içilebiliyor. O yüzden de kenarlarda, köşelerde izmarit vesaire bulamıyorsunuz. Bu nefis bir uygulama bence. Her yerde de yapılmalı. Çünkü sigara kirliliği gerçekten arkasından bambaşka şeyler de getiriyor. Burada da nasıl kötü bir şey var onu da söyleyeyim. Aslına bakarsanız burada şu anda çıplak ayakla gezilecek kadar temiz. Hani buradaki ağaç dallarına vesaireye basmadıkça, ki onlara bir şey olmuyor. Çocuklar vesaire zaten hepsi çıplak ayakla geziyor. Ama bunun dışında ayağınıza vesaireye hiçbir şey batmıyor. Sadece şöyle bir şey var. Siz bir şey aldınız, bir şey içtiniz, bir şey yediniz. Pakete atacak bir tane çöp bulamıyorum. Yani bir tane bulamıyorsunuz. Hiçbir yerde çöp kovası yok. Yaklaşık 2 kilometre yürüdüm. Bir tane büyük market var. Marketin oradaki çöp kutusuna çöp atmak durumunda kaldım. Böyle de bir sıkıntı var. Buradaki can kurtaran kulübeleri gibi yerlerde polisler oturuyor. Ya da bana öyle denk geliyor bilmiyorum ama polisler şu can kurtaran kulübelerin üstündeki yerlerde oturuyor ve şu anda içeride de var zaten. Arkasında da polis yazıyordu. Oturdu şimdi, tam yakalayamadım. Nefis görüntüler. Hani bence, ben şöyle söyleyeyim.
Tabii ki çok fazla güzel yer var ama Filipinler, Boracay başta olmak üzere bence dünyanın en güzel yeri. Hani hep soruyorlar, sence dünyanın en güzel yeri neresi? Nereye gitmek istersin? Nerede yaşamak istersin? Aslında bunların hepsinin cevabı ayrı. Gezilecek yer ayrı, yaşanılacak yer ayrı ve dünyanın en güzel yeri de ayrı. İşte Filipinler bence dünyanın en güzel köşelerinden bazılarına ciddi anlamda sahip. Sahip de çıkıyor ve bu biraz önce söylediğim uygulamaları da devam ettiriyor. Temiz tutmaya çalışıyor, yasaklar koyuyor. Buraların sürdürülebilir turizm anlamında bir takım konularda ileri seviyede kalması için de turistlerden vergi alıyor. Birçok yerde terminal vergileri alınıyor. Buna limanlar dahil, havalimanları dahil birçok yerde bunlar alınıyor. Sadece International, yani Manila havaalanında ve şimdi Cebu'da da sanıyorum son 2-3 senedir bu vergiler alınmamaya başladı. Ama özellikle terminallere iniyorsunuz, feribotla geldiniz. Oralarda her terminale bir para ödüyorsunuz ve terminal paralarını ödedikten sonra keza Boracay'a girerken de aynı şekilde bir para ödüyorsunuz. Hem çevre vergisi ödüyorsunuz. Daha adaya geçmeden önce çevre vergisi ödüyorsunuz ve onun ardından bir de terminal parası ödüyorsunuz. <laughs> Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Turizm böyle sürdürülebilir olabiliyor. Bu da Kentucky Fried Chicken. Tabii ki aslına bakarsanız ben fried chicken yapan bir markanın buraya girmesini biraz anlamsız buluyorum. Neredeyse her köşe başında yapılıyor. Turistik yerlerde biraz şansı var. Şehir merkezlerinde, büyük şehirlerde daha steril ve hijyenik. Ama hani o kadar fazla yerde yapılıyor ki bu iş. Her evin önünde, her dükkanın önünde neredeyse tavuk namına her şey var. Fried chicken zaten bildiğiniz şey gibi, geleneksel yemekleri gibi her yerde ondan yapılıyor ve fena da yapmıyorlar. Hani bazı şeyler böyle zararlı ve pis olunca daha güzel olur ya. <laughs> Gerçekten harika yapıyorlar, bilmiyorum. Tadı çok güzel oluyor. Böyle buralar akşamları dolu olan dükkanlar. Bir dolu dükkan. Mesela işin ilginç taraflarından bir tanesi Boracay'da dönerci bulamadım. <laughs> Ama hani bu akıl edilmedi demek değil. Muhtemelen Boracay'da, daha doğrusu Filipinlerin birçok bölümünde olduğu gibi gelip iş yeri açmak, yaşamak, şartların zor olmasından dolayı çok fazla yabancı, buna yabancı derken Türkler vesaire diyorum, yoksa neredeyse her yer Çinliler tarafından ve Malaylar tarafından ve Endonezyalılar tarafından alınmış gibi. Birçok dükkanda da özellikle Çin tarzı her şeyi görebiliyorsunuz.
Gelgiti görüyorsunuz. Deniz şuradaydı. Oraya kadar gitti. Geldi, gitti. <laughs> Ne kadar kolay değil mi? Bu yüzden de gel git diyoruz. Şimdi ben de şuraya oturayım. Biraz dediğim gibi dinleneyim bakalım. Ben Erkut Özen. Boracay'dayız.